Her gün başka bir dünyada doğuyorum. Bugün kaderim okyanusun üstünde yazıldı. Ama ne yazık ki bu sen değilsin. O denizlere hükmetmiş kaptan, senin doğduğun adanın bir efsanesi sadece. Sen, o kaptanın yaşadığı topraklarda yeni doğmuş bir bebeksin. İlk nefesini 1650 yıllarında Karayipler'de yoksul bir balıkçı köyünde aldın. Ailen o kadar fakirdi ki seni doyurmak bile onlara lüks geliyordu. O yüzden sütten kesilir kesilmez çalışmaya başladın. Sadece hayatta kalmak için. 5 yaşında tarlalarda su taşıyor, odun kırıyor, meyve topluyordun. Güneş tepende, ellerin nasırlı. Ama aklın hep denizdeydi. Bir gün korsan olup açık denizlere açılmanın, hazine bulup zengin olmanın hayalini kuruyordun. Bu yüzden ailen kızsa da gizlice limana iner, korsan gemilerine tayfa olarak alınmak için yalvarırdın. Korsan olmanın üç yolu vardı. 1. Bazı korsanlar adalara saldırır, esir aldıkları erkekleri zorla tayfa yapardı. 2. Zengin olanlar kendi gemilerini yaptırır, paralı askerlerle denize açılırdı. 3. Geriye bir tek senin gibi fakirlerin umudu kalırdı, kabul edilmek. Ama olmadı. 10 yaşına kadar seni kimse gemisine almadı. Sonunda bir gün şans yüzüne güldü. Tarlada çalışmaktan kasların çıkmış, dayanıklı hale gelmiştin. Limanda seni gören bir kaptan gözlerindeki cesareti fark etti. Ve artık korsanlık kariyerin başlamıştı. İlk gün korsan yasalarını öğrendin. Evet, yanlış duymadın. Korsanların yasaları vardı. Kaptan mürettebat tarafından seçilir ve istenirse görevden alınırdı. Ganimetler herkes arasında eşit bölünürdü. Kaptan sadece birkaç pay fazla alırdı. Hatta görev sırasında bir uzvunu kaybedersen bunun için tazminat alırdın. Yani korsanlıkta maaş artı sigorta vardı diyebiliriz. Gemide 30 ila 150 adam bulunurdu. Sen çocuktun. Sana gözcülük, güverte temizliği ve topçu yardımcılığı verdiler. Uyuyacak yerin sert tahtaydı, yemeklerin bayat ekmek ve tuzlu ettir. Üstelik gemi sürekli sallandığı için uyumak neredeyse imkansızdı. Başka bir korsan gemisinin saldırısına uğrama korkusuyla yaşardın. 15 yaşına geldiğinde 5 yıl geçmişti. Artık seyriseferciydin, rotadan sorumluydun. Gemide doktor yoktu. Küçük bir yara bile ölüm demekti.
En büyük düşman hastalıktı. İskorbüt. C vitamini eksikliğinden dişlerin dökülür, vücudun zayıflar, sonunda ölürdün. İngilizler bunun çözümünü buldu. Limon suyu. Ama o limonlar senin gemine hiç ulaşmadı. Yıllar geçtikçe korsanlık sana özgürlükten çok lanet gibi gelmeye başladı. Ama artık geri dönüş yoktu. Çünkü korsan olduğunu anlayan herkes seni idam ederdi. İlk yağmana çıktığında bir köyü bastınız. Ateşler yükseliyor, çığlıklar denizle karışıyordu. İşte o an korsanlığın karanlık yüzünü gördün. Yine de merhametliydin. Yağmalarda insan öldürmemeye çalışır, çocukları korurdun. Bu yüzden tayfa seni sevdi. Bir gün gemide isyan çıktı. Esir alınan çocuklar kaptana karşı ayaklandı. Kaptan cezalandırıldı. Bir tabanca, biraz barut ve suyla ıssız bir adaya bırakıldı. Yeni kaptan sen. Artık tek göz bandın ve geniş şapkan vardı. Göz bandın kör olduğun için değil, karanlığa alışmak içindi. Şapkansa rütbeni simgeliyordu. Kaptan olarak adını tüm denizlere duyurdun. Adını duyan gemiler yön değiştirdi, efsaneler anlatılmaya başladı. 25 yaşına geldiğinde geçmişinle yüzleştin. Doğduğun adaya döndüğünde annenle babanın korsan oldukları için idam edildiğini öğrendin. Gözlerin doldu. Ama artık ağlamıyordun. Tayfan senin ailendi. Geminse evin. Yelkenleri bir kez daha açtın. Ufka doğru süzülürken güneşin altında gemin bir nokta gibi kayboldu. Ve o günden sonra seni bir daha kimse görmedi. Bazıları senin denizlerde adalet dağıttığını, bazıları ise bir adada sakince yaşlanıp hikayeni rüzgara bıraktığını söyler. Ama herkesin bildiği tek bir şey var. Bir korsan doğar ama efsane olmak herkesin harcı değildir. Ya sen? Evet sen. Yelken açabilir miydin kendi kaderine? Sizce bir sonraki bölümde Murti nerede doğsun?